Mostar E-Dergi her zaman yanında.
İnsanoğlunun birçok şikayeti vardır. Bu şikayetlerden biri de vakit bulamamaktır. Vaktim yok diye bir bahanemiz var. E, tabii bu bahanenin e, hakikatli bir tarafı da var. Gerçekten vaktimiz yok. Ha, hayatımızın bir kısmı yollarda geçiyor, işte geçiyor. Eve geliyoruz, çocuklarımızla vakit geçiriyoruz. Evimize vakit ayırmamız gerekiyor. E, bunca meşguliyetin içinde okumaya da çok fazla vakit ayıramıyoruz. Özellikle okumaya vakit ayıramıyoruz. Dergiler aslında kısa metinlerle daha çok okuma, okumaya vakit ayırmaya imkan sunan e, vasıtalardır. Ama buna da vakit ayıramadığımız oluyor. Dolayısıyla e-dergiler gelişen teknolojide e, cebimize gelmiş bir dergi olmuş oluyor. Her zaman bize mesela dinleme imkanı sunuyor. Artık Mostar dergisini e-dergide Semerkant Dergilik uygulamasını indirerek arabanızda dinleyebilirsiniz. İş yerinizde dinleyebilirsiniz. E, cebinize dergi gelmiş oluyor. Ayrıca e, dergiyi taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Bu, bu metin içeriği paylaşma imkanı buluyorsunuz. Her zaman yanınızda arşivleme imkanı bulunuyor. Dolayısıyla e-derginin aslında cebimize gelmiş bir kütüphane olduğunu ve bizim e, vakit bahanemize karşı da çok güzel bir çözüm olduğunu düşünerek Mostar dergisini e-dergiden okuyabilirsiniz.
Mostar E-Dergi her zaman yanında.